Ford Courier aracımız 1.5 dizel 100 beygir Titanium Plus 2023 model aracımız. Şöyle gösteriyorum. Arkadaşlar, açılış bu şekilde yapılıyor. Aracımızda ses sistemleri, telefon bağlantısı, uygulamalar ve ayarlar işlemlerimiz. Araçta şu anda özellik olmayan özellikler şunlar. Gizli özellik diyorlar. Bunları dışarıda yaptırıyorsunuz. Kapıları açılıp kapanırken ses ötme sesi, artı otomatik yol hareket ettiği zaman kapıların kilitlenmesi, video bağlantıları, yani video izleme özellikleri yok araçta. Bunları ek özellikler yükleyerek yapabiliyorsunuz. Standart özelliklerde araçta şöyle anlatayım. Cruise kontrol, sesli arama komutları, direksiyondan ses açma kapama, direksiyon üzerinden telefonla görüşme, direksiyon üzerinden hız ayarı ve cruise kontrol işlemleri yapılmakta. Aracımızda yağmur sensörü, camda ayar olarak şöyle göstereyim. Yağmur sensör ayarı. Buraya baktığımız zaman şu işaretler, şuradaki koltuk ısıtma, sağdaki ve soldaki aracın koltuk ısıtmaları, dijital gösterge şöyle bu şekilde direksiyon aracımızda, bir dakika. Şu şekilde klima ayarı göstergede gözüktüğü gibidir. Şu işaretlerde koltuk ısıtmaları sol tarafın, burası koltuk ısıtmalar sağ tarafın, gördüğünüz üzere. Buradan işlemler yapıyorsunuz. Arabanın ekran görüntü işlemleri, müzik buradan, uygulamalardan ses sistemleri, uygulamalar, burada cihaza bağla komutuyla telefonunuza bağlanarak işlemlerinizi müzik dinleyerek buradan telefonunuza bağlayarak yapabiliyorsunuz işlemlerinizi. Şu şekilde araç göstergemiz. Ön camlar rezistanslıdır. Şu şekilde şöyle gösteriyorum aracı.
Yan camlar kumandadan ayarlıdır. Buradan da far ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Sağdaki işaretler artı eksi işaretler ekran görüntüsünün ışığının azaltılıp arttırılması için. Soldaki far işaretleri biri arka sis farı, biri de öndeki sisler. Alttaki sislerin yanması içindir. Buradaki şöyle yuvarlak işlem, şu yuvarlağa basarak buradan far ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Şu şekilde farları aşağı doğru kısma ve ileri yukarı doğru ayarlama şeklinde yapabiliyorsunuz. Şöyle. Artı bu işaret, ben de bilmiyordum, sonradan öğrendim. Bunu en son konuma getirip bıraktığınız takdirde gündüzleri farlar yanmıyor, akşamları otomatik olarak kendi yanıyor. Buradan bu şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz. Ben özellikle şu şekilde bırakabilirsiniz. Araç şu şekilde gösterelim. Koltuklarımız son üretimdir. Artık üretimden de araç kalktı artık. Böyle. Aracımız 100 beygir, 1.5 dizel ve araç AdBlue olarak kullanılmaktadır. Bilginiz olsun. Böyle.